Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Öncelikli olarak videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Evet, şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar uzun zamandan beri böyle sahibinden üzerinde takip ettiğim birçok motosiklet var. Hani marka model olarak. Bakıyorum e, sürekli bir fiyat değil, yani fiyat da var da hadi fiyatlarda cüzi değişiklikler var. Yukarıya çıkartan da var, aşağıya düşüren de var tabi. Ama çoğunluk <laughs> yukarı çıkartan arkadaşlar, onu size söyleyebilirim. Onun dışında da şöyle bir durum söz konusu. Tarihler hep yenileniyor. Yani benim size söylemiş olduğum bu motosikletler öncelikli olarak hani böyle birkaç haftadır hani takip ettiğim motosikletler olduğu için bakıyorum sadece ve sadece tarih yenilemesi oluyor. Hani fiyatı değiştirmeyenler için de fiyatı değiştirenler için de tarih değişikliği yapılıyor. Yani şunu demeye çalışıyorum sizlere aslında. Şimdi baktığımız zaman bir motosikletin normal şartlarda fiyatı düşmesi gerekir, değil mi? Yani elden çıkartmak istiyorsan, motosikletini değiştireceksen veya paraya sıkışıksan neyse ne, hiç fark etmez. Hani bunu yapmak için öncelikli olarak fiyatı bir düşürmemiz gerekiyor. Ama ve lakin şu anda sahibinden de öyle bir durum söz konusu var ki yani akıllara zarar. Diyorum ya sizlere, birkaç haftadır takip ediyorum. Birkaç hafta önce karşıma gelen mesela motosikletler hala daha ilanda. Ayrıyetten bir kısmının mesela fiyatı değişmiş. Diyorum ya, yukarı çıkan da var, aşağıya düşen de var. Ondan sebep hani söylemeye çalıştığım şey şu. Çok saçma sapan bir hal almaya başladı bu durum. Hani dikkatimden kaçmadı. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. İlla ki sizin de böyle takip ettiğiniz motosikletler vesaireler vardır diye düşünüyorum. İlgili arkadaşlarım için konuşuyorum. Hani bu çok saçma geliyor bana. Ya ben mesela motosikletimi koyarım. Misal değiştirmek istiyorum veya işte paraya ihtiyacım var. Başka bir sebebi yok. Ne, ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ben şimdi ilana koyuyorum. E baktım mesela bir hafta iki hafta durdu. Hadi üç hafta durdu. Ne yaparım? E en kötü bir beş lira on lira fiyatı düşürürüm değil mi? Hani çıksın elden diye. <laughs> Ben bakıyorum normalde atıyorum yani fiyatı düşürmek yerine beş lira on lira arttıran insanlar var. Yani bu vatandaşlar mesela o motosikletin fiyat arttırınca daha çabuk gideceğini mi düşünüyor? Ya da artık gelen yorum, yorum demeyeyim de gelen mesajlardan böyle artık gına gelip şey mi yapıyorlar acaba? Ya kardeşim dur bu parayı verecek adam alsın bu motoru deyip işte fiyatı mı yükseğe o yüzden çekiyor? Bu bir soru işareti benim kafamda ama ha, gördüğüm en saçma durumlardan bir tanesini yaşıyoruz yani motosiklet anlamında konuşuyorum satışlarında. Yani çok değişik arkadaşlar. Bu ara gerçekten hani saçma sapan muhabbetler dönüyor. Hani Garip ya. Vallahi garip. Hani motosiklet almak isteyen arkadaşlarım da hani illaki gözüne çarpmıştır. Ya böyle olursa zaten yani ikinci el piyasası zaten <laughs> hareketlenmez. Ayrıyetten biliyorsunuz ki biz şu anda fuar bekliyoruz. E, fuar geldiğinde atıyorum ikinci el alacağım rakamlara sıfır motosikletler var. Güzel bir şey gözümüze iliştiği zaman fiyat bandında da mesela kesemize uygun geldiği vakit e, biz tercihimizi zaten onlardan yana kullanacağız. E, bu motosiklet satmaya çalışan vatandaşlarımız da ne yapacaklar? Öyle bekleyecek. Ben bilmiyorum. E, kafalar çok değişik arkadaşlar. Gerçekten kafalar çok değişik. Hani motosiklet eskiden piyasa böyle değildi. Hani motosikletten biz kar yapma amacı gütmezdik açıkçası. Çünkü motosiklet geldiği zaman öyle çok fazla üstüne fiyat binmezdi, etmezdi. Hani bu Ö T V, M Ö T V falan tabii onlardan önce bahsediyorum. Hani bu kadar çok sıkıntı yaşadığımızı ben düşünmüyorum. Paramıza uygun motosikleti bulurduk. E bizim motosikletimizin de bir eder rayiç fiyatı olurdu. Biz o motosikleti satardık. Ondan sonra gider istediğimiz motosikleti alıverirdik. Olurdu biterdi arkadaşlar. Ama şimdi öyle değil. Şimdi adam mesela motosikletini koyuyor ilana. Muadil e, motosikletlere bakıyor. Atıyorum ya bunda mesela bir tane parça veya işte ne derler aksesuar fazla diyelim. Bir iki parça fazla aksesuar var üstünde. Abi kafadan o aksesuarın parasını <laughs> alabilmek için on lira on beş lira farkla ilanı atıyor arkadaşlar. Yani bu bilmiyorum, tamam hakkıdır eyvallah. Yani ben mesela şimdi örnek veriyorum. Ben bu motosikletin üzerine hiç yoksa arkadaşlar üç lira beş lira daha da fazla, hatta on lira belki masraf etmişimdir. Yani sizler de videolardan gördünüz zaten. Mesela koruma takozlarını taktırdık sağına soluna. Ayrıyetten bunun yanında arkada çantamız var ki ben motosiklet değiştirdiğim zaman zaten yani çantayı almayı düşünmüyorum. Çünkü bu motosiklete göre bir çanta olduğu için e biz de bundan sonra biraz daha motorumuzu büyütmek istediğimizden dolayı e ne olacak? Bu çantaya çok bir ihtiyacımız kalmamış olacak. E doğal olarak bu çantayı da vereceğiz. Ama kalkıp biz bu yaptığımız masrafı bu motorun üstüne koyarsak e zaten sıfırın parasına gelir. Hani adam da der mi ya kardeşim hani sıfır alacağım ama adamın motoru temiz, işte ben bu motoru alayım, üstünde aksesuarları da var. E kardeşim almaz. Niye almaz biliyor musun? Benim motosikletim, benim isteyeceğim yani o yüksek istediğim vakit ne oluyor? Şu oluyor. Hani adam direkt olarak taksitle zaten o paraya sıfır alabiliyor arkadaşlar. Onun için yani bilmiyorum, bana çok saçma geliyor. Ha, uçmazsın. Atıyorum sen on lira motorun üstüne masraf mı yaptın? Bu da sana hani bunları üzerine vermek mesela koyuyor mu? Ya atıyorum üç lira ve dört lira alırsın. Hani fark, geri kalanını da dersin ki yani kullanım payı. Hani o kadar kullandım ben bunu bir de diye düşünürsün. Onun için arkadaşlar bilmiyorum. Nasıl bir kafa yaşıyorlar, nasıl bir kafayla hareket ediyorlar gerçekten bilmiyorum.
Ama ve lakin bana sorarsanız bu iş yani çok sarpa sardı. Ama diyorum Çin bir girsin tekrardan pazara, bir gelsin. Geç bacım, geç bacım, hadi bacım, hadi bacım, seri ol biraz. Almış eline eline sigarayı. Ondan sonra nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Çin şimdi bir piyasaya girsin. Zaten girdi ama yeni makinelerle bir girsin arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ben onu çok merak ediyorum. Yani aslında iki bin yirmi altı bizim için çok enteresan bir yıl, <laughs> yıl olacak motosiklet konusunda. Çünkü biliyorsunuz ki EICMA'da, fuarda gerçekten çok böyle cix, cayır cayır makineler tanıtıldı, edildi. Hani bakalım bunlardan hangileri gelecek, hangileri gelmeyecek. Bize bak ya, bize kalırsa biz hepsini bekliyoruz. beş yüzlük A D V'leri bekliyoruz. dört yüzlük makineleri bekliyoruz ki zaten ne demiştik? Türkiye'de böyle bir açık var. Bunun artık kapanması gerekiyor. Yani bu iki yüz elli cc, üç yüz C C'nin artık devrinin kapanıp hani dört yüz cc, ha iki yüz elli kapanmaz okey, hani ona bir şey demiyorum ama en azından ara C C olan bu üç yüzler, üç yüz elliler kalkmalı abi. Bana kalırsa direkt olarak dört yüz cc gelmesi gerekiyor. İşte bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Zaman bize gösterecek. Ama benim sizle paylaşmak istediğim bu saçma sapan konuyu, e, içerik olarak atmak istedim. Çünkü hakikaten çok saçma. Bana saçma geliyor. Hani bir ürünün normalde atıyorum ederinin hani bu kadar ne bileyim ya yüksek tutulması, yükseltilmesi bana saçma geliyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Bir motorun atıyorum muadilleri üç yüz lirayken bilmem ne, sen oraya bir tane bacak koruma taktırdığın vakit o motosiklet nasıl üç yüz elli olur? Hani neyin üç yüz ellisi bu? Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir tane bacak koruma, kilometre aynı. E, yani anlatabildim mi bilmiyorum ama sıkıntı. Hakikaten sıkıntı. Buna düşmemek lazım. Harbiden buna düşmemek lazım. Hani ben almam açıkçası. Pazarlığın dibine koyarım yani. Öyle bir şey yapsam. Atıyorum sıfır almak istemiyorum. İkinci el alacağım. Direkt olarak bunu yaparım arkadaşlar. Yani nedir? Abanırım. Pazarlığa abanırım. Hiç acımam valla. Cayır cayır abanırım. üç yüz elli mi? Ben onu üç yüze alana kadar veya daha da altını alana kadar ederim pazarlığımı. Ha içinden bir tanesi okey kardeşim gel al derse ki yani uzun süre hani vitrinde duran ürünlerden bahsediyorum. Vitrinde duran üründen kastım. Hani tarih güncellemesi yapılıp yeni ilan oluşturulmuş makinelerden bahsediyoruz. Yani ya ederi zaten o değil. Hani motosikletin baktığımız zaman ama işte ülkemizde bu Ö T V, M Ö T V bilmem ne hani muhabbetlerinden dolayı e, yapacak bir şey yok. Nedir olay? Tamamıyla fırsat. Yani tabii ki mal adamın, hani orada tabii ki kendi istediği malı istediği fiyata satacak. Adamın malı bu. Bir şey diyemezsin. Kesinlikle bir şey diyemezsin ama işte bilmiyorum ya, bana saçma geliyor. Uçmanın mantığı yok. Bakalım. Her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Ama dikkat edin, motor alırken yani pazarlığın dibine vurun. Sizin de zaten dediğim gibi takip ettiğiniz motosikletler varsa üç aşağı beş yukarı üstüne ne kadar eklemiş, ne kadar çıkartmış bunları zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ona göre bir fiyat illaki koyacaksınızdır diye Siz de illaki takip ediyorsunuzdur arkadaşlar. Yani sizler de pazarlığınızı mazarlığınızı ona göre yapın. Motosikletlerinizi ona göre alın. Gördüğünüz rakama balıklama atlamayın. Adam vermiyorsa alma abi, bırak boş ver. Hakikaten alma yani. Niye gereğinden fazla para verirsin? Yarın öbür gün bir durum olsa sen o motosikleti daha yüksek rakama satamadığın vakit sen uğraşacaksın. Yazık günah yani. Sen uğraşacaksın. Satmaya uğraşacaksın. Aynı muhabbeti sana da <laughs> yapacaklar. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. O yüzden herkesin çarşısına göre Rabbim pazar versin diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Ama sonlandırmadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Rabbim tekerinize taş değdirmesin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.